Merhabalar değerli izleyiciler. 19 Mart Çarşamba sabahı. Günaydın diyeceğim, diyorum yani canlı izleyenler için ama hani gün hakikaten aydın mı bilmiyorum. Çok garip bir günle kalktık. Beklenen bir şey miydi? Ben daha önce anlatmaya çalıştım. Yani bir hazırlık yapıldığını, İstanbul Belediyesi'ne bir operasyon yapılması için çok sayıda yüzün üzerinde kişinin ifadesine başvuruldu. Yani öyle bir şey yaptılar ki ifade alma değil, kayda geçmiyor. Sadece bilginize başvurmak istiyoruz. Bir soruşturma var, size de sormak istedik diye yüzün üzerinde insanın aylardır sorgulandığı zaten biliniyordu. Tabi bunların hiçbiri bahane değil. Geldiğimiz gün itibariyle Türkiye çok garip bir duruma girdi. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Beni kaç kişi izleyebiliyor bilmiyorum. Çünkü İstanbul'da, diğer kentlerde olmadığını söyledi arkadaşlar. Yani değişik yerlerde sordum. Twitter'a, YouTube'a, WhatsApp'a, Instagram'a, Facebook'a İstanbul dışındakiler daha rahat giriyorlar. Ama İstanbul'da oturanların büyük bir bölümü daraltılmış bant diye bir tabir kullanılıyor. Erişimi daraltıyor. Yani mesela şu anda benim cep telefonum, şöyle göstereyim. Kendi şeyimi açtım. Gözükmeyecek tabii ama yani şöyle göstereyim. Kendi Twitter hesabımı açtım. Sadece Can Ataklı gözüküyor. İşte takip eder, abone falan ama şey yok. Yani içeriği göremiyorum. İki bilgisayarım var önümde. Birinden YouTube'a girebiliyorum, diğerinden giremiyorum. O da bir garip. Gene telefonda baktığım zaman bir daha deneyeyim. Bir YouTube bakalım canlı yayına girebildik mi? İşte o da YouTube'u açınca şu şekilde dönüyor. Şimdi bunu tabii tedbir amaçlı. Neden? İşte sosyal medya haberleşme olur falan. Ama zaten televizyonlardan herkes cayır cayır görüyor. İstanbul trafiği alt üst olmuş durumda. Vatan Caddesi tümüyle kapatılmış. Taksim alanı abluka altına alındı. İçeriye insan sokmuyorlar. Belediyenin önü tamamen kesilmiş durumda. Onun dışında toplu ulaşımda da sınırlamalar var. Metro örneğin Taksim'de durmuyor, Şişhane'de durmuyor. Efendim havaalanı metrosu Vatan Caddesi üzerindeki hiçbir durakta durmuyor. İşte orada Aksaray var. Hemen Fatih, Emniyet o duraklarda durmuyor. Hani kalabalık gelmesin. Ayrıca zaten valilikte karar aldı. 4 günlüğüne gösteri yasağı. Şimdi bugün ayın kaçı? 19, 19, 20, 21, 22. 23'ünde CHP'nin ön seçim ya da eğilim yoklaması için 2 milyona yakın CHP'li üye şeye gidecek. Sandığa gidecek.
Yine yandaş medya tabii, onlar çığırtkan sabahtan beri, hani insanın siniri de bozuluyor. Çünkü bir olaya bu kadar sevinmek ve o olsun, gördün mü? Tabii işte kardeşim böyle devlete karşı öyle iri iri laflar söylersen, işte akçalı işlere girersen, yolsuzluk yaparsan canım ne olacak diye. Zaten amaç buydu. Size uzun süredir anlatıyorum. Bakın <coughs> Türkiye'yi İmamoğlu'na kilitlediler. Oysa yapılmak istenen İmamoğlu'nun önünü kesmek değil. Bunu çok anlatmaya çalıştım. Sevimsiz olduğumu da düşünüyorum. Çünkü birçok kişi hemen oradan öfkeleniyor. Ama gerçeği anlatmaya çalıştım. Burada artık İmamoğlu yok. Yani yok derken siyasi hayatı yok anlamına değil. O değil olay. Muhalefeti ama özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni tamamen kirletmek ve CHP'yi her türlü yolsuzluğun, ahlaksızlığın, uğursuzluğun içinde göstermek. Çetelerle beraber çalışıyor diyorlar. Efendim terör örgütünden para karşılığı adaylık aldılar. Efendim onlara yardım ettiler filan. Böylelikle esasında kirlenen CHP. Şimdi İmamoğlu'nu gözaltına alıp çektiğin andan itibaren CHP müthiş bir algıyla karşı karşıya. Şimdi burada ne yapacaklar onu bilemiyorum. Ama şunu söyleyeyim. İktidar artık buradan geri dönemez. Yani Türkiye sonu belirsiz bir yola girdi. Niye bunları yapıyorlar? Onu da ben açık yüreklilikle söylüyorum. Hani neydi o 2018 seçiminde Muharrem İnce, hani İsmail Küçükkaya, Fatih Portakal ikilisi o zaman Fox Haber'deydiler, Fox televizyondaydılar. İşte gece 12'den sonra işte mesaj atmış, adam kazandı diye. Ben de çok açık söylüyorum uzun süredir. Adam kaybetti kardeşim. İşte şimdi bunun yansımalarını görüyoruz. Şimdi kaybetmiş bir iktidar var karşımızda. Aslında 2024 yerel seçiminde bu ortaya çıktı. Bir defa bütün büyük şehirler gitti AKP'nin elinde. Oy çokluğu 22 yıldan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin eline geçti. Birinci partilik oraya geçti. AKP kale olarak gördüğü pek çok yeri kaybetti. Ankara, İstanbul'u 2019'da zaten kaybetmişti. Bu sefer pekişti. Yani Ankara az bir oyla kazanmıştı. İstanbul'da biliyorsunuz az bir oyla kazanmıştı. Biz bunu saymayacağız dediler. Bir daha seçim yaptılar. Tabii bu sefer öfkeyle herkes gitti, oyunu kullandı. 8.000 fark oldu ama 2024 seçiminde Ankara fark atarak kazandı. İstanbul yine farklı kazandı. Pek çok AKP'nin elindeki büyük şehir CHP'ye geçti. CHP'nin önünde olan büyük şehirlerin hepsinde zafer kazanıldı tekrar. Zaten o zaman bitmişti. Ha burada <coughs> şimdi hep beraber CHP eleştirisi yapabiliriz. Efendim işte Özgür Özel gördün mü cününü, öyle uzlaşma neydi, yumuşama, normalleşme falan bak nerelere geldi. Bunlar artık konuşmanın bence bir alemi kalmadı.
Hatalar yapıldı mı? Yapıldı. Söyledik, bitti ama geldiğimiz gün çok önemli. Bugün itibariyle Türkiye sonu olmayan bir yola girdi. İktidar için. İktidar köşeye sıkışmış durumda ve diyor ki ben algı yaratarak, hukuku kullanarak, biraz da kamuoyunda haklı konuma da geçerek, çünkü yandaş medya cayır cayır. Ya işte görüyorsunuz yolsuzluk yapanlar bilmem, kirletme üzerine aşağılama ve itibar kaybettirme için müthiş bir yayın yapıyorlar. Zaten bu yapılıyordu hep. İşte dilimizde tüy bitti. Kendini muhalif cephede gören, bu iktidardan haz etmeyen bir takım gazeteci, akademisyen, sanatçı, siyasetçi. Ya arkadaş bırakın şu CHP savunmasını. CHP konuşmayı bırakın Allah aşkına. Gerçeği anlatmaya çalışın. Efendim Beşiktaş'ta yolsuzluk mu var? Koy diyorum bak. 130 tane suç duyurusu. Koy kardeşim bu 130 şeyi günde beşer beşer açıklayarak seni destekleyen ya da bu iktidardan haz etmeyen herkes bunları kullansın. Hayır. Varsa yoksa CHP tartışıldı. Bir diploma olayı akla ziyan bir şekilde her şey hukuksuz. Sen hukuk savunuyorsun ama işte bunu yapamaz. Yaptım diyor adam. Ben yaptım oldu diyor. Ve işte geldiğimiz nokta bu sabah böyle bir bana göre dehşet bir güne uyandık. Hani o hal durumum var. Yani sokakta tanklar yok. Tamam ama tomalar var. Polis var. Her şey kontrol altında. Ve nefes aldırmıyorlar şu anda. Şimdi yine yandaş medyadan aldığımız bilgi, çünkü onlara aktarıyorlar. Yapacaklarını söylüyorlar. Onlar kamuoyu oluşturuyor. Efendim dur da gazeteciler var, medya patronları var, televizyonlar var. Şimdi bir tek İsmail Saymaz'ın adını öğrendik bu sabah. Onu da gözaltına aldılar. İşte o pasaportuna el konması oradan. Demek ki paniğe kapıldılar. Yani İsmail Saymaz rahatlıkla gidiyor geliyor ya, bir ay içinde 3 kere Almanya'ya gitmiş gelmiş. Orada konferanslara katılıyor, etkinliklere katılıyor filan. Bu sefer çıkartmadılar. Zaten o bir işaret fişeğiydi, anladık. Yani onun çıkartmamasıyla lan bir şey olacak. Ama mesela İsmail Saymaz bambaşka bir neden. Gezi olaylarında halkı işte sokağa çağırmak, hükümeti devirmek için komploya katkıda bulunmak falan diye. Yani şimdi dünyanın hiçbir ülkesinde yok değerli izleyiciler. Bir halk hareketi. Ki bu halk hareketi öyle bir hani devrime kalkışma falan niteliğinde değil. Büyük bir meydanda çok organize edilmeden, bir lideri efendim işte organizasyon şefi falan olmadan halkın kendiliğinden bir araya gelmesi. Tabii ondan sonra hani bunu aman böyle bir gösteri yapılıyor, bunu en iyi yapalım falan diye çırpınanlar olabilir. Ama dünyanın hiçbir ülkesinde bir sokak gösterisini halkın kendiliğinden ya da organize olarak sokağa dökülmesinin ardından hükümeti devirmeye, anayasayı yok etmeye, işte ülkeyi darbeye davet etmeye falan gibi bir suçlama olmaz.
Yani işte Fransa'da hatırlayın hani sarı gömlekliler neydi, sarı yelekliler eylemi haftalarca sürdü. Hiç o konuda Fransa devletini yıkmaya çalışmak, hükümeti devirmeye çalışmak, efendim işte halkı kin nefrete itmek gibi bir şey açıldı mı? Hayır. Sadece olay anında şiddet kullanmaya kalkan, nedir işte mağazaları taşlayan, tahrip etmeye çalışan, ATM makinalarını kıran falan o anda yakalanan ya da tespit edilen varsa onlarla ilgili o suçlardan dava açıldı. Ama Türkiye'de olayı birdenbire komplo haline getirmekte pek mahir bu iktidar. Ama bu sefer eskisi kadar güçlü değil. Zaten bütün sıkıntı buradan yaşanıyor. Onun için topyekün saldırıya geçtiler. Mesela ben bu sabah için beklemiyordum ama hafta sonuna kadar, yani dün çünkü şey oldu, diploma olayı oldu. Hele dur bakalım ona ne oluyor bir görelim falan. Fakat anladığım kadarıyla saraydaki kafa çok tehlikeli olduğunu görüyor gidişatın ve diyor ki baskın çıkarak önlem almalıyız. Yani İmamoğlu'nun diploması mı iptal edildi? İşte dün akşam ilk provası yapıldı. İşte Ankara'da YÖK önünde bir işte kalabalık toplandı. Milletvekilleri gitti. Alttan katılanlar oldu. Tamam böyle yüz binlerin gösterisi falan değil ama yani olay günü buz gibi bir havada bir organizasyon yapılabiliyorsa bunu dalga dalga büyütebilirler. Biz bunu dalgalanmaya bırakmayalım. Hemen operasyonu yapalım. Ne oldu? İstanbul Belediyesi'nin bütün neredeyse yönetim kademesini bu sabah itibariyle gözaltına aldı. Bu görünüşe göre, suçlamalara göre diyorum. Suçlamalar yani iddialar ne kadar doğru ondan bilgimiz yok. Duyumlarımız vardı ama. Doğrulanmayan ama adam diyor ki abi o acayip paralar dağıtılmış. İşte falanca yerde ihale yolsuzlukları var. PKK ile bilmem ne yapmışlar. Şimdi bunları duymuyor muyduk? Duyuyorduk, anlatıyorduk da. Anlatırken de ben sıkıntı çekiyordum. Çünkü hem tam bilgi yok ama yoğun bir şekilde ve maalesef CHP'nin içinden gelen bilgiler. Şimdi bir şey var yani ne bileyim Cem Küçük denilen çocuğu seyrettiğim zaman ciddiye almam, güler geçerim de CHP'li bir adam gelip söylediği zaman tam anlamıyorsun. Yani parti içi kavga mı, doğru mu söylüyor? Böyle bir sıkıntılı dönemde yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Ama şimdi üç ayrı suç diyor. Yani bir, çete kurmak, yolsuzluk, ihale, şunlar bunlar. İki, organize olarak terörle işbirliği yapmak, işte Kandil'le anlaşmalar, onlara paralar verildi, alındı, onların talimatlarıyla belediye. Şimdi akla ziyan iddialar ama adam bunu savcılık belgesine koymuş. Ve şimdi benim anladığım yapılmak istenen şu işte, onun için diyorum hep ve bana kızdınız çoğunuz. İmamoğlu düşmanlığı, ya İmamoğlu düşmanlığı değil ama bir adam üzerinden yürüttüğün zaman geriyi görmüyorsunuz dedi.
Ve şu anda artık İmamoğlu zorda değil. İmamoğlu gözaltında, İmamoğlu tutuklanabilir. Efendim işte kayyum atanabilir İstanbul'a. Onlar ayrı bir dosya yani hepimizin kafasında. Ama burada bir seçim ihtimaline karşı koskoca bir siyasi partinin halkın gözünden düşürülmesi, iyice kirletilmesi ve onun bir takım kötü ilişkiler içinde olmakla suçlanarak ya bunlardan bir iş olmayacak. Yani gene iyi kötü bak Tayyip Erdoğan işte Trump'la Murat'la konuşuyor. SİHA yaptı, TOGG yaptı. İşte uçak gemisini de yapıyoruz. Ya onu tutalım. Buraya itmek istiyorlar. Toplumda yaratılmak istenen algı bu. Ha şimdi bundan sonra neler olur? Ben tahminlerimi söyleyeyim. Büyük ihtimalle bir kere İmamoğlu ve diğerlerini böyle hemen bugün mahkemeye çıkarırlar mı? Ben tahmin etmiyorum. Tabii şu anda sabah 10. Olay sıcağı sıcağına hemen mahkemeye çıkar mı? Onu bilemiyorum ama hani böyle bir 3-4 gün poliste tutmak isteyebilirler. Ha gerçi sabah Dilek İmamoğlu'nu dinledim. Dedi ki çok kibar davranıyorlardı. Yani polis arkadaşlar görevini yaparken hiç öyle hani böyle bam güm kapılar itildi kırıldı, çekil kenara arıyoruz alt üst etme falan olmadan her şeyi çok nazik yapıyorlar. Bu bile bir algı yönetimi. Bunu da söyleyeyim. Yani şiddetli bir şey uygulamada bir algı, çok kibar davranmakta. Onun için İmamoğlu'nu bir ihtimal çabucak belki yargıya sevk edebilirler yani adliyeye. Ama tutuklama çıkma ihtimali çok yüksek. Okuduğumuz iddialara göre yani savcılığın yazısı şimdi orada terör diyor, ihalede fesat diyor, efendim usulsüz para harcama diyor, kara para diyor, diyor da diyor. Şimdi bunlar altında tutuklama. Peki işin içine terör katıldığı zaman ne oluyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi aynı DEM Parti'nin hani doğudaki bazı işte Diyarbakır'dı, Van'dı, şuydu, buydu, Hakkari'den nasıl kayyum hemen atayıverdiler. İstanbul'da da kayyum. İstanbul'da kayyum kim olur? Büyük ihtimalle İstanbul valisini atarlar. Ya da merkezden bir vali gelir. Bunu herhalde yapacaklar. Ama burada esas şey olan şimdi bizim camianın merakı gazeteciler üzerinde bir şey olacak mı? Çünkü o konuda da çok yoğun şeyler yaptılar. Yok işte para alıyorlar da yok işte bir fonlanıyorlar da. Şimdi bunları her gece tekrarlıyorlar. Çünkü artık yandaş yalaka medyanın utanma duygusu tümüyle gitti. Artık hak, hukuk, adalet falan kavramları bitti. Aynı şekilde onlar da bir iktidar gibi var olma savaşı veriyor. Şimdi dün akşam da mesela Tele1'de konuşurken bir arkadaşımız hani ya işte AKP'nin de adayını konuşmak lazım. Hani hep CHP adayı konuşuyor. AKP'de var mı? Ya bunu ben zamanında sordum. Fakat şöyle bir şey var. Erdoğan'ı çektiğin zaman zaten AKP yok. Ama AKP'de ne var biliyor musunuz? Saray görevlileri var. Beştepe'dekiler. Biz onların çoğunu tanımıyoruz. Bir Mehmet Uçum diyorsun, bir Yiğit Bulut diyorsun. İşte iki tane daha belki adam sayarsınız. Fahrettin Altun diyorsun. Ama hayır, 300'ün üzerinde danışman, politika kurulu üyesi, danışman grubu falan bunlar var. Onların hepsi tarihe karışacak ve büyük ihtimalle ağır suçlarla da muhatap olabilirler. İddialarla muhatap olabilirler. O zaman Erdoğan'ı orada tutmak gerekiyor. Bu sertleşmeyi ben öyle görüyorum. Yani sabah Erdoğan ya da dün akşam yatarken tamam yarın sabah operasyon yapın dedi demedi konusunda gerçekten çok bir fikrim yok. Bir şey diyemiyorum yani. Ona rağmen demiyorum ama yani o tamam gereği neyse yapın. İşte en sertini yapalım. En sertini yapalım ki toplum gözünde de densin ki ya kardeşim yani burası da dağ başı değil yani hiçbir şey olmasa bu kadar adama şey yapamazlar. Ama sonuç bir seçim halinde CHP'nin paralanmasıdır. Şimdi bakın CHP içinde de başlayacak. Nitekim yandaş kanallar bir takım CHP'lileri ekrana çıkarak efendim işte kurultay olmalı, şu olmalı, bu olmalı. Bunun ikinci dalgası CHP kurultayı, İstanbul İl Kongresi ve CHP kurultayı. Oralarda şaibe ve o zaman kayyum. Kayyum öyle şey değil. Yani partiye kayyum öyle dışarıdan bir devlet görevlisi değil. Parti içinden birini atıyorlar. Yani kurultay gününe kadar partiyi yönetsin. Yani durumu idaresi birinden muhatap olacak. Mesela dedikodular çıkıyor. Kılıçdaroğlu'na tekrar teslim edilebilir mesela. Böyle bir laf var. Mahkeme diyecek ki bu kurultay şaibelidir. İptal. O halde eski yönetim gelir ya da kayyum atanır. Şimdi bu da bence kasıtlı. Mesela Kılıçdaroğlu'nu getirmek istemek dehşet verici bir şey olur. CHP'nin oyu yarı yarıya düşer. Onu yapabilirler. Sırf iyice yani CHP'den soğusun millet abi hiçbir şey olmaz bunlardan desin diye. Ve bunlar bizi de kullanıyorlar. İşte dün anlattım, Ankara'daki ahlaksız bir adam var. Yani rahatlıkla söylüyorum çünkü benim için söyledikleri bunun 1000 kat beteri olduğu için ve yaptığı şey operasyon böyle bizleri de kullanarak aradan cımbızlıyor. Hani bir eleştiride bulunuyorsun ya da diyorsun ki bak falanca diyor ki bu adam çok ahlaksız. Bu adam çok ahlaksızı kesiyor, monte ediyor ve diyor ki bak dedi ki falanca için ahlaksız dedi. Ulan onu demiyorum, böyle diyorlar diyorum falan, neyse. Yani her türlü numarayı yapıyorlar. Gün kararlı ama sakin olma günü. Tabii sabahın bu saati itibariyle herkes çok öfkeli görüyorum. Benim de çok canım sıkıldı çünkü yani her şeyin ötesinde. Tamamen hakka, hukuka, adalete, demokrasiye aykırı bir ortamda yaşıyoruz. Bir tür sanki darbe olmuş gibi bir ortamda yaşıyoruz.
Yüzün üzerinde insan gözaltına alıyor, belediye başkanları alınıyor. Dur daha arkası geliyor, daha Gezi'den şu kadar gazeteci alınacak, bu kadar medya gidecek, iş adamları. Şimdi yani iş adamı dediğin zaman işte o Gezi olaylarında adı geçen iş adamları da var. Bir şekilde zaten Osman Kavala 7 yıldır hapiste. Böyle bir şey yaratılıyor. Yani bir dehşet havası da ama hepimizin muhalefetin sakin olması ama kararlı olması, dik durması gerekiyor. Kendi adıma bakıyorum. Bir endişem var mı? Hayır. Ama yani böyle bir iktidar varken herkese her an bir kulp takmaları da mümkün. Ama fevri davranmak çok yanlış. Burada bütün iş Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşüyor. Çünkü bir siyasi parti, toplumun önderi durumundaki bir parti. Onların çok ciddi, kararlı, etkili bir takım eylemleri yapması lazım. Aylardır söylüyorum. Sineyi millet diyorum mesela. Dön kardeş, bir şey olmaz. Her yerde seçim olsun. Katılma. Bakalım halkın tepkisini öyle göreceğiz. Çünkü tam bilemiyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Abdullah Öcalan'la sıkı fıkı ilişkilerin kurulduğu, Sayın Öcalan dendiği, MHP'nin bile neredeyse hani böyle BG Apo diyeceği bir ortamda efendim falanca belediye PKK ile telefonla görüştü, soruşturma açıyorsunuz. Yani aslında akla mantığa da aykırı. Ayrıca işte söylüyorum ama işte bazen diyorum ki hani demiştim lafı var ya, ya arkadaş sana bu kadar yolsuzluk, hırsızlık suçlaması yapılıyor. Ya bir tane açıklamadınız. 130 tane suç duyurum var diyorsun. Ben mi bulacağım onları? Ben mi koşacağım peşinde kaç suç duyurusu ya koysanıza şunu. Hepsi elinizde. Donatın dedik bütün büyük kentleri. Büyük kentler sizde, büyük şehirler sizde. Karşı atak. Hayır, savunmaya geçtiler ya da hani böyle üst perde bize olmaz, kabul etmeyiz. Ya deme bunu. Şimdi bu sabah diyor yani bu iktidar bir CHP sözcüsü neyi yapamaz dediysek yaptı. Ha günaydın. Bunu anlattık zaten. Karşında senin Özal yok, Tansu Çiller yok, Ecevit yok, Mesut Yılmaz yok, Turgut Özal yok. Bunların hepsinin bir demokratik ahlakı ve terbiyesi vardı. Öyle ya da böyle. Tamam, bir takım hoş olmayan işlere bulaştılar mı ya da öyle uygulamaları oldu mu? Ama genel yapamadılar hiçbir zaman. O ağır bastı. İşte Turgut Özal'ın meşhur anayasayı bir kere delmekle bir şey olmaz. O bir kere yaptı, bir kere yapabildi. Biz anlattık olur mu böyle şey diye ama bak bugüne geldiğimizde anayasa yok ortada.
Bugünlere geleceğimizi anlattık. Söyledik. Hani ben bildim, söyledim anlamına söylemiyorum bunu. Aklı başında herkes bunu anlatmaya çalıştı. Ama hep üst perdeden ya da bir şey olmaz. Al şimdi. Ama artık şimdi çok akıllı davranma sırası geldi artık. Sineyi millete mi döneceksiniz? Parlamentoyu mu bloke edeceksiniz? Yurt çapında çok büyük kitle eylemleri mi organize edeceksiniz? Korkuyla bir yere varılmıyor. Aman şimdi üzerimize işte yaptı İstanbul'da. Bak İstanbul'u kilitledi. Borsa çöktü. Umurunda değil ki. Çünkü iktidarda kalması gerekiyor bu iktidar. Öyle bakıyorlar olaya. Maazallah gidersek sonumuz olur diye bakıyor. Çünkü demokratik düşünmüyor. Olabilir kardeşim. Bugün halk senin yaptıkların tamam da yani biz seni bir dönem istemiyoruz. Sonra baktı yeni gelene. Demokrasi böyle bir şey. En iyi seçim değil. Ama halk bakıyor diyor ki ya sen bir sürü hata yapıyorsun. AKP ve Erdoğan'ın ekibi bunu göze alamıyor. Şunu biliyor. Gidersek bir daha gelemeyiz arkadaş. Korku o. O zaman işte köşeye sıkışmış kedi gibi her tarafı tırmalayacak. İşte burada tırmalanmadan çıkmak meselesi var. Onun için diyorum başta CHP olmak üzere bütün sosyal medya kullanıcıları, adı bilinen isimler son derece kararlı ama sakin olmak zorunda hepimiz. Şu anda çok kolay. Oo, bir sürü sloganlar atarız. Ay alçaklar yaptılar, bunu yaptılar, vay bu darbedir ve halk bilmem. Ya, hukuk yok çünkü. Demokratik kurallar uygulanmıyor. Anayasa adeta geçersiz kılınmış vaziyette ve yargıyla istediklerini yapabiliyorlar. O halde aynı şekilde cevap vermek durumunda muhalefet. Ve CHP'ye şu anda çok iş düşüyor. Eğer bu olayı öfkeye kapılarak ya da işte böyle kahramanlık yaparak ıskalarlarsa Türkiye, Azerbaycan, Mısır, Suriye falan gibi hani tek adamın yönettiği, herkesin de gidip oyunu ona verdiği bir ülkeye dönüşür. Ya da bu bir fırsata dönüşür ve Türkiye bir bağırsak temizliği de yaparak, bakın onu da söyleyeyim, ne kadar bu işte dahli olan varsa onları da temizleyerek demokratik sisteme geçer. Başka da kurtuluş çaremiz yok. Fazla uzatmak istemiyorum. Bugün bu kadar diyeyim. Başka konular aslında bugün bambaşka bir şey anlatacaktım. Trump-Erdoğan görüşmesiyle ilgili aldığım bazı bilgi demeyeyim ama yorumları paylaşmak istiyordum. Ama sabah böyle bir olayla karşılaştık. Kaç kişi izleyebildi bilmiyorum. Canlı yayında şu anda 3700'e geldik. Gün içinde ne kadar olur ama özellikle İstanbul'da erişim sıkıntısı var. Sanıyorum izleyenlerin pek çoğu İstanbul dışından olabilir. Çünkü İstanbul'da var şey. Yani şu an gene bakayım. Benim şeyimde bir gireyim.
Yok. Dönüyor. Dönüyor ve gelmiyor. Ama kendi yayınımı diğer bilgisayardan canlı seyredebildim. Yani daraltma dedikleri bu. Tık yakalayabiliyorsun. Yakalarsan yayına giriyorsun. Ama böyle bir ortam. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Lütfen özellikle sosyal medyada sakin olun. Öfkeye kapılmak, işte en sert lafı ben söyledim, gördün mü nasıl çaktım havasına girmeden ama kararlı biçimde. Türkiye bu badireyi atlatacak. Türkiye yeniden demokrasiye dönecek. İnsan hakları, özgürlükler yeniden kurulacak. Anayasamız yeniden hizmete girecek. Buna inancım sonsuz. Ama bu arada nereden olursa olsun çok ciddi belki bir temizlik de yapılacak ve Türkiye refaha kavuşacak. Bu inancı hiç bozmayın diyorum. Kimse paniğe kapılmasın. Öfkenin getirdiği bir karamsarlıkla, bezginlikle yolu yürüyemeyiz. Yarın yine 10.30'da 10'da görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.